فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer soru. Bir kişi tek bir vakit namazı terk ederse kafir olur mu?
Yerine göre. Şimdi bu namazı terk etmek meselesi uzun hikayedir. İnşallah bunun yeri gelir. İman kitabında bunu örneği de var. İmanı bozan şeylerde orada tam detaylı didik didik yaparız onu. Ama burada ihtilaf etmişler alimler. Evet, bazı alimler dese bir sebepsiz yere bir namazı terk etti kafir olur. İman tezelemesi lazım. Yani mesela ben yorgunum. Geldim saati mahsus altıda, bugün kaçta güneş çıkıyor? altıyı on geçe. Çeyrek geçe. Ben yediye kurdum saati. Kalkmayacağım namaza. Yedide kalkarım kılarım. Buna bile kafir olur. Namazı bilerek vaktini terk etmek. Bilerek terk etsen tehlikelidir. Ama inşallah kalkarım, kalkamadın. Ama bir de namazı tembellikten terk etmek. Bir vakit olsa, beş vakit olsa bunun da üzerine ihtilaf etmişler. Anlatabildim? Önemli olan burada nedir? Senin niyetindir. O niyeti niye terk ediyorsun? Eğer bilerek ise bilmiyor, bilmiyorsan inşallah Allah affeder, bildiğinde tövbe edersin. Ama biliyorsan bir seferde terk olunması haramdır. İsrar ediyorsun, vaktini kaçırıyorsun bilerek. Mazeret olmadan yani. O zaman Allah korusun insan kafir olabilir. O kafir olur da racih olan budur. E kafir oldu ne olur? Bir şey olmaz. Aklı başına geldi. Tövbe istiğfar eder. Aynen bir de sıfır kilometre döner. Anlatabildim? Ha kafir oldu. Siz bütün Müslümanları tekfir ediyorsunuz değil. Kim bilir o namazı bilerek terk etti? O onda Allah arasındadır. Bilse de iki tane bilir. İslam devleti mi var burada? Tutalım bunu. Kafir oldu hemen mirastan mahrum edelim, başını keselim, hanımını boşayalım. Ama bu teori olarak budur. Bunu alimler pratik olarak kullanmazlar, teori olarak bunun hükmünü kullanırlar. Yani burada kafirdir derler, korkutmak için tehdit babından.
Ama uygulamaya geçse, adam ikrar da etse, kazının önüne geçse, kazı böyle hemen kafir oldun, vurun başını demez. Seni nedenlerini sorar, zamanı yayar, uzatır mahkemeyi, şahitler getirir, bu adamın hal halvatını sorar, bu adam normaldir, normal değil. <clears throat> Çünkü burada hayat almak var. O değil ki her çeşit tekfir etti. Ama şeytan vasıtasıyla bir gün çoluk çocuk çıkmış, dört hadis okumuşlar, çiğ kitaba göz atmışlar. Ondan sonra insanları tekfir ediyorlar. Burası da kolay. Tekfiri o zaman icraata koyuyorlar. Adam seni tekfir etti, kanını halal görüyor. Adam tekfir etti, senin karını halal görüyor. Namusunu halal görüyor. Malını halal görüyor. İşte şeytanın bu neydi? Tam amelidir. Evet.